Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Beleşçi tayfa için çok güzel bir daha video çekiyorum arkadaşlar. Beleşçi tayfa kendini belli etsin. Beleşe sevenler yorumlara beleşçi tayfadan geldim yazsınlar. Çünkü artık burada beleşçilerin abilere var. Abileri onları seviyor. Çünkü uğraşıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen bedava sete, bedava paraşüt desenine geçmeden önce arkadaşlar hemen beş tane soruyu cevaplayalım. Bu arada soru bulamıyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlara güzel sorular sorun ki ben de sizlere cevap verebileyim. İlk sorumuza başlıyoruz. Kardeşimiz demiş ki abi yeni karakter gelecek mi demiş. Yeni karakter gelecek, bir de bayan karakter gelecek diye söylemişlerdi arkadaşlar. Şu anda herhangi bir açıklama yapılmadı ama yakın zamanda büyük ihtimalle duyurusu yapılır. Çünkü uzun süredir oyuna karakter gelmiyor. E, büyük ihtimalle yakın zamanda bir duyurusu geçilir arkadaşlar. E, tatlı bir karakter gelecektir büyük ihtimalle. E, bundan sonra da güzel yine karakterler gelir ama bence karakterler çok fazla oyuna etki yapan bir şey değil arkadaşlar. Bazıları sadece suratını, bazıları sadece işte saç deseni falan kullananlar var. O yüzden bence karakterin gelip gelmemesi çok fazla önemli bir şey değil. Ee, diğer arkadaşımız şöyle bir soru sormuş, ikinci sorumuz. Abi ben P U B G Mobile'i güncelledikten sonra Nus haritası çok fazla kesiyor, ne yapabilirim? Kasıyor demiş. Bende de aynı sorun var arkadaşlar. Hatta öküz gibi K D düştüm. Yani yedi K D'm vardı, dört nokta yediye düştüm. Ee, şu anda hele bilgisayarda çok fazla kasıyor arkadaşlar. Yani şu ölmelerimin çoğu hep kasma üzerine, üzerine oldu. Ee, büyük ihtimalle P U B G Mobile güncelleme geldikten on beş gün sonra tekrar ufak bir tane güncelleme çekiyor ve optimizasyon yapıyor. Bir on beş gün geçsin arkadaşlar üzerinden, yaklaşık bir zaten yedi gün falan geçti. Bir hafta içerisinde küçük bir tane yama gelir, onu güncelledikten sonra düzeliriz. Daha önceki güncellemelerde genellikle böyle olmuştu şimdi. Ee, geçelim üçüncü sorumuza. Ee, abi soru, Giplay'den U C aldığımız zaman kodu nereye yazıyoruz demiş. Ben bunu videoda göstermiştim ama arkadaşımız galiba izlememiş. İlk videoyu izleyebilirsin. Orada detaylı bir şekilde anlattım ama Midas Buy sitesi var. Bu P U B G Mobile'in kendi sitesi. E, Gifplay'den U C'ni kasıyorsun bedavaya. Alıyorsun oradan, sonra Gifplay'e gidip I D'ni yazıyorsun. Şifre falan istemiyor senden. I D'ni yazıp kodunu yazıyorsun. U C'nin yükleniyor. Zaten bütün yayıncılar falan biz de orayı kullanıyoruz. E, abi soru, karakter kuponu ne zaman gelir? Umarım görürsün abi yorumum demiş. E, yorumu gördü kardeşim, abone de olmuş. Bakın yanına mavi, orada kırmızı işaret var. Seviyorum kırmızı işareti olanları. E, karakterle ilgili çok fazla soru var. İnsanlar uzun zamandır oyuna karakter gelmiyor. Büyük ihtimalle böyle Carlo falan almak isteyen kardeşlerimiz var veya Anna e, gibi karakterleri. E, karakter kuponunu bekliyorlar ama P U B G Mobile normalde karakter kuponu etkinliğini daima Ramazan'da yapıyordu. Bu sefer yapmadı. Çok üzüldüm. Her Ramazan'da çünkü bir e, karakter kuponu etkinliği oluyordu. Ama dediğim gibi bir iki ay içerisinde özellikle yaza girmeden bir tane karakter gelecek arkadaşlar. Bu belli zaten ama karakter belli değil. O zaman karakter etkinliği kuponu karakterle beraber oyuna gelir. Rahatlıkla siz de puanlarınızı kasarsınız. Diğer sorumuzda Vezir abi benim hesabım çalındı. Abi varsa bir tane boşta hesap verir misin demiş. Şimdi P U B G Mobile bize random hesap çekmeyi yasakladı ama çok fazla işe hem random hesap çekmemizi istiyor hem de hesap isteyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar bakın bu videoya şöyle bir bin like iki bin like gelsin. Siz de yorumlara yazın. Abi lütfen random hesap videosu çek. Abi random hesap sitesi arıyoruz gibi şeyler yazın. Ben bakayım kaç kişi istiyor. Ona göre ben size bir tane random hesap videosu çekeceğim.
Bu random hesap videosuna aldığım bütün hesapları da sizlere çekilişle vereceğim arkadaşlar. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım ama sizin istediğinizi bilmem gerekiyor. O yüzden yorumlara yazın. Bu videoyu paylaşın, beğenin, sonuna kadar izleyin ileri sarmadan ki video daha çok izlensin, like gelsin ki ben de e, bakayım kaç kişi random hesap istiyor arkadaşlar. Ona göre video çekeriz. Oradan gelenleri de dağıtırız. Aa, sorularımız bitti. Sorularımız bittiğine göre geldik şimdi bedava etkinliği nereden alıyoruz? Şimdi arkadaşlar birçok insanlar buralara girmiyor, bilmiyor. Ben sürekli videoda sizlere anlatıyorum zaten detaylı bir şekilde nasıl alabileceğinizi. Şimdi şurada üçgen var. Buna bastık arkadaşlar. Burada e-spor merkezi var. E-spor merkezine bastık. Oyunumuz yükleniyor arkadaşlar. Şimdi oyunumuz yüklensin. Oyunumuz yüklendikten sonra arkadaşlar şimdi arkadaşlar üstte bir sürü seçenek var. İşte maçlara genel bakış, video kısmı, yayın kısmı, avantaj merkezi, bir de kartlar kısmı. Kartlar kısmı bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Buradan çıkabiliriz. Dur hemen geri attık. Tekrar girdik. Burada arkadaşlar şu üçüncü seçeneğe basacağız. Hemen gör burada. Pardon bir, iki, üç, dördüncü arkadaşlar. Avantaj merkezine tıkladık. Şimdi burası geldi zaten. Avantaj merkezine tıkladık. Şimdi bize diyor ki avantaj merkezinde bir seviye ol, sana B P vereceğiz. iki yüz B P. iki seviye ol diyor. Sana B P veya A G çıkan e, sandık vereceğim diyor. üç seviye ol diyor. İçerisinden A G ve yani şey bu e, malzeme sandığı parçacığı çıkacakmış. dört seviye olduğumuz zaman arkadaşlar bize mutlu kedicik seti veriyor. Bunu ben tam halini koyarım. Şu an tıkladığımız zaman göremiyoruz. Bu daha önce U C ile gelmişti oyuna. E, indirimli kuponla alabiliyorduk. Ve kalıcı arkadaşlar. Bunu rahatlıkla kalıcı bir şekilde alabiliyoruz dört seviye yaptığımız zaman. beş seviye yaptığımız zaman da kar canavarı paraşütü veriyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Buradakiler gerçekten e, nadir oluyor. Çok fazla gelmemiş oluyor. Özellikle e-spor kısmındaki üretilen eşyalar çok fazla oyuna gelmemiş oluyor. O yüzden arkadaşlar buraya mutlaka e, level'ınızı kasın. yirmi sekiz gününüz var. E, çok fazla bir zamanınız yok. O yüzden gün kaçırmayın. Burada level'ınızı kasın arkadaşlar. Bedavaya bir tane setinizi, bedavaya bir tane de kalıcı paraşütünüzü alın. Bu set de kalıcı bu arada. Süreli değil. Aşağıda tik kısmı var. Şimdi burada diyor ki her gün giriş yap veya e-spor merkezini ziyaret et. Buraya girdiğimiz zaman zaten yüz puan verdi, aldık. Ondan sonra on puan da eksimizi verdi. iki gün giriş yap diyor. Ben ikinci günde girişimi yaptım arkadaşlar. Bir saat üçten önce girmişim. Bir de üçten sonra girebilir sayılıyor. Günlük görevler var arkadaşlar. Günlük görevleri mutlaka yapın. Ee, ha, tüm kısmına geldik. Ee, üç gün, beş gün, yedi gün, on gün giriş yap. Sonra diyor ki bak otuz saniye izle. Sonra diyor ki altmış saniye izle, üç dakika izle, beş dakika izle. Her gün bir ekran üzeri yorum gönder. Her gün beş ekran üzeri yorum gönder. Her gün on yorum gönder. Bir takıma coşku gönder. Bakın arkadaşlar bunlar yapabileceğiz. Bak yayın kısmına geldik şimdi. Ben buradan abone ol diyelim. Tamam, burası açıldı bizim için. Şimdi şunu açalım. Yayın var mı şu anda? Yok. Arkadaşlar burada canlı yayın oluyor e, gün içerisinde. Bu canlı yayın olduğu zaman girip burada canlı yayına tıklıyorsunuz. Canlı yayını izliyorsunuz. Canlı yayını izlerken ne oluyor arkadaşlar? Yayın kısmında burada sağ tarafta sohbet açılıyor. Bak şimdi. Heh, sohbet kısmı. Heh, geldi. Bak güzel. Ha, şu anda gelmedi. Heh, sohbet kısmı. Bak buradan bastı. Bak Winston diye biri yapıyor arkadaşlar şu anda. Bunun sesini de kısayım ben, telif yemeyelim. Şuna hediye kutusuna. Aa, ya bak şimdi emülatörde olmanın kötü yanı. Hediye yolla kutusuna basacaktım. Az kalsın şeye bastım. Çık butonuna bastım. Geldik. Sonradan sohbete tıkladık. Buradan hediye kutusuna bastık. Şimdi hediye kuponumuz bu var. Bak bir, elli. Bizde yüz yirmi var arkadaşlar. Yollayabileceğimiz en iyi hangisi bu? elli.
ellilikten bir tane lütfen destekleyeceğin hediyeyi ne diyor? Göndereceğin takımı sol taraftan seç diyor. Ha, takımı seçelim. Şimdi buradan kimler varmış? Ee, Bon, Von, Gek, D S. Bizim Türk takımları şu anda yok burada. Evet. Tamam, bizim Türk takımları yok arkadaşlar. Buradan rastgele canımızın istediği bir tane seçelim. Buradan mesela şu, şunu seçtim ben. Destek verdik buna. Yolladık arkadaşlar. Gösterme dedik. Şöyle yolladık. Bak bu V P'ye yolladım. Başka yetmişimiz var. Bir tane daha yolladım arkadaşlar. Sonra iki tane de bundan yolladım. Tamam, gayet güzel. Paramız bitti mi? Bir tane daha yollayalım bundan. Tamam. Paramız niye bitmiyor bu arada? Dur bir saniye. Heh, tamam tamam. Şimdi yetersiz puan dedi. Paramızı yolladık. Görevimizi yaptık. Şimdi canlı yayın olmadığı için video izleyince sayıyor mu bilmiyorum. Bir otuz saniye beraber izleyelim arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu videolara like atarsanız otomatik olarak ben sizin böyle beleş şeyler sevdiğinizi anlarım. Ve otomatik olarak sizler için de daha fazla video çekmeye çalışırım. Çünkü gerçekten bu videoları çekenler neredeyse bir iki kişi kaldı arkadaşlar YouTube'da. Yani bunu izlemeseniz mesela bir tane setiniz, bir tane paraşütünüz olmayabilir ama aramızda çok fazla kardeşimiz var, para yükleyemiyor, hesabı olmuyor, Royal Pass'i olmuyor. E ne oluyor? Buradan gelip setini alabiliyor. Belki ee, sevinecek. Belki paraşüt deseni yok, buradaki paraşüt desenini beğenecek. Elimden geldiğince hele bu hafta arkadaşlar bu dördüncü video oldu galiba. dört videoda toplamda e, dört tane kalıcı silah, dört tane e, pardon üç tane set, dört tane paraşüt, beş tane de e, premium sandık falan almayı gösterdim. Onların da bir, kanalda videoları var, mutlaka izleyin arkadaşlar. Şimdi burası otuz saniye oldu mu arkadaşlar? Olmuş. Buradan çıkalım. Avantaj merkezine girelim. Görevlerimizi toplayalım. Şimdi otuz saniye izle sayılmış arkadaşlar. Güzel. Yani videoyu izlesek bile sayıyor. Arka tarafta bırakın sayıyor. altmış saniye izle diyor. Tamam. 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 Ben neredeyse bütün görevleri yapmışım arkadaşlar zaten. Ee, neyimiz kalmış? Şu anda yapmadığım, burada yapabileceğim. bin beş yüze coşkuyu çıkar. Buradaki puanlarla gidip yapabiliyoruz. Hatta hemen yapalım arkadaşlar. Bak, yayını başlat. Bu yayın arka planda dönerken sesi de kapat. Buradan hediyelerini yollamaya devam etsen. üç yüz yetmiş puanımız olmuş. Bas gitsin. Bas gitsin kanka hepsini. Ha, şöyle tamam. İki tane de bundan yollayalım. Yolladık. Güzel. Tamam, hemen yine avantaj merkezine gelelim. Bakalım görev tamamlamış mıyız? Hemen şöyle bak. bin beş yüzü de aldık. iki bini de aldık arkadaşlar. Yapmadığımız ne kaldı? Hemen görevlere bakalım. üç dakika izle. beş dakika izle. Her gün bir ekran üzeri yorum gönder. Bir de e, beş tane on tane. Tamam, hemen gel abi. Geldik buraya. S A Baba. Bak şimdi S A Baba. Hemen gönder. Ah be. Arkadaşlar burası mobilde sıkıntılı. Şeyde, e, emülatörde sıkıntılı. Siz mobilde direkt basarsınız gider büyük ihtimalle. Yine bastık. Yine sohbet kısmına geldik. S A dedim. Enter'a bastı mı gidiyor. Ha tamam güzel. S A A S A S A S Video, <laughs> video, devam ke, devam ke. Tamam. Baba naber? Hemen yazalım. Baba. Ya böyle arda arda şeyler yazmayın arkadaşlar. Tek tek harflik bir şeyler. Ee, ban yemeyelim. on tane mi diyordu? bir, iki, üç, dört, beş, altı olmuş. yedi. Hemen şöyle sekiz. Şöyle dokuz. Şöyle de on yapalım. Tamam. Şuradan basalım. Yine puanımız geldi. Yine puanımızı yollayalım arkadaşlar. Puan nasıl olsa beleşe gidiyor. Yolla gitsin. Bir şeyimiz gitmiyor. Şu iki taneye dikkat edin arkadaşlar. Bunlar U C'nizi götürüyor. Bunlara kesinlikle basmayın. Yanlışlıkla U C'niz gider sonra bana kızarsınız. Şöyle şunu da yolladım. Yine avantaj merkezine geldik. Hediye kısmına geldik. Buradan yorumumuzu aldık. Yorumumuzu aldık. Yorumumuzu aldık. Gayet güzel. Neyimiz kaldı arkadaşlar? üç dakika izle, beş dakika izle kaldı. Bunlarla beraber yaptığımız zaman bak üç yüz kırk puan istiyor. Ben yetmiş iki puan yaptım bir günde arkadaşlar. Her gün yetmiş iki puan yaptığınızı, o iki tane görevi de yaptığınız olsa yüz olsa arkadaşlar burası. üç günde dört günde bu iki tanesini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok basit. Yani gerçekten zor mu? Değil arkadaşlar. Yani otomatik olarak kasabiliyorsunuz. Lütfen dediğim gibi bunları kaçırmayın. Çünkü birçok arkadaşımızın durumu yok. Gelin arkadaşlar buradan setlerinizi alın. Ben bu setin fotoğrafını zaten koymuşumdur. Paraşütün tam halini bilmiyorum. Onunla beraber bakarız. Efendim videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beleşçi Tayfa.